Efendim, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Bir gün kalktım baktım, dönemin başbakanı diyor ki, ecdadın projesi olan Marmaray'ı raflardan indirdik, işte gerçekleştiriyoruz dedi. Ulaştırma Bakanlığı yaptım. Bu projenin kredisini bulan benim, ihalesini bulan benim. Arkadaşlar. Ya dedim ki, vallahi bakanlar kurulunda imza da var işte, imzalar da var. Dedim vallahi ecdat olarak beni görüyorsa amenna sadakla dedim yani. Ama bu projeyi yapan biziz değerli kardeşlerim. İhalesine çıkan biziz. Hızlı tren dediler. Ankara İstanbul'un ihalesine çıkan biziz değerli kardeşlerim. Bunlarla ilgili ihaleleri yapan biziz. Çok şeyler söylediler. Belki biz yaptıklarımızı anlatamadık. Bunlar biri bin yaptılar. Biz de bini bir bile anlatma imkanımız olmadı. Ama Marmara'ya mührünü de vuran biziz, hızlı trene mührünü de vuran biziz. Bunları devam ettirenlerden de Allah razı olsun. Biz onlar gibi değiliz ya. Biz onlar gibi değiliz. Biz kadir şinas insanlarız. Dolayısıyla yapılanı görmeyip de kendi yaptıklarını sadece kendilerine mal edenlerden olmadık. Değerli kardeşlerim, kendisini muhafazakar olmakla birlikte muhafazakar değerlerin yönlendiremediği bir iktidarla karşı karşıyayız. Değerli kardeşlerim, ne günlere kaldık. Tövbe estağfurullah ya. Tövbe estağfurullah. Birisi kalkar Aydın'daki il başkanı kendi genel başkanları için bizim için adeta ikinci peygamberdir der. Birisi kalkar der ki onun doğduğu yer mübarek şehirlerdir der. Bir genel başkanımız kalkar der ki ezel ebed başkandır der. Tövbe estağfurullah, ezel ebed hükümleri sadece Cenab-ı Hakk'a aittir. Birisi kalkar der ki Allah'ın bütün vasıflarını taşımış. Birisi kalkar der ki ya biz sünnet-i seniyye olarak sadece Peygamber Efendimizin sünnetini tanırız da başbakanın sünnetine göre diyor ya. Bu nasıl bir zihniyettir değerli kardeşler? Konuştuğu televizyonu yere koymamak lazım der. Kalkar bir de der ki bizim rahmetimiz gazabımızdan üstündür der. Haşa. Ya sen kim olasan ki sen gazap vereceksin? Sen kim olasan ki rahmetten bahsedeceksin ya? Ey Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy vermiş değerli kardeşlerim. Dolmabahçe'de PKK ile AKP 10 maddelik bir Dolmabahçe mutabakatını açıkladılar. 10 maddelik. Bu AKP ile PKK ve HDP'nin seçim beyannamesidir. Seçim işbirliği anlaşmasıdır. Dolmabahçe mutabakatında PKK ile AKP'nin vardığı bu Dolmabahçe mutabakatında işin özü ne yazıyor biliyor musunuz değerli kardeşlerim? Vatan, millet, cumhuriyet konusunu birlikte beraber olarak ele alacağız diyor değerli kardeşlerim. Örgütüyle, din düşmanı bölücü bir terör örgütüyle vatanımızı, milletimizi ve cumhuriyetimizi pazarlık konusu yapan bir zihniyetin Türkiye'yi nereye götürmek istediğini çok iyi bir şekilde idrak etmemiz lazım. Ve bugün 10 maddelik Dolmabahçe mutabakatı PKK, KCK'nın 11 Temmuz 2011 tarihinde yayınladığı bildirgenin aynısıdır. Terörist başının yol haritası, İmralı'nın kendilerine verdiği ev ödevi Dolmabahçe'de Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından kabul edilmiş ve topluma bu yönlü bir çalışma içerisinde olacağı açıklanmıştır.